Kalp krizi, kalbi besleyen koroner damarların ani tıkanması sonucu oluşan ve ölümle sonuçlanabilen ciddi bir tablo. Son yıllarda toplumda görülme sıklığı artan kalp kriziyle ilgili bilinmesi gerekenleri Özel Medem Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Yasin Türker Kanal otuz iki Haber'e anlattı.
Kalp krizi toplumda en sık ölüme neden olan hastalıktır. İnsanların e, çok büyük bir kısmını biz kalp krizinden dolayı kaybediyoruz. Kalp krizi koroner damarlar var kalbimizi besleyen. Bu koroner damarların akut tıkanıklığı, ani tıkanıklığı sonucu e, gelişiyor. Önceki yıllara göre çok hızlı bir şekilde bu koroner damarların açılma imkanı olduğu için ölüm riskleri aslında hızlıca azalıyor.
Kalp krizinin en önemli ve en sık görülen belirtisinin göğüs ağrısı olduğuna işaret eden Medem Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Türker, özellikle şiddetli göğüs ağrısı ile birlikte bulantı ve kusma gibi şikayetlerin olması asla göz ardı edilmemesi gereken bir durum ve acilen hastaneye başvurmayı gerektiriyor dedi.
E, genelde hastalarımızda baskı tarzında göğsün ön, göğsün ön kısmında, e, kalbin üstünde değil de daha çok göğsün ön kısmında baskı tarzında üzerine bir ağırlık varmış gibi, üzerine bir oturmuş gibi sıkıştırıcı, bazen yanıcı vasıfta bir ağrı olur. Hastayla biz konuştuğumuzda hasta eliyle, parmağın ucuyla göğüs ağrısının yerini gösteremez. Genelde yaygındır, geniştir. Bu ağrı özellikle sol kola yayılmakla beraber çenenin altına, sağ kola, sırta yayılabilir. Ee, şikayet olarak göğüs ağrısına terleme e, eşlik edebilir, bulantı, kusma eşlik edebilir. Fakat hastalarımız bazen e, bizde şöyle bir yaklaşım vardır. Hastalık e, yoktur, hasta vardır diye. Her hastada aynı semptom, aynı bulgular olmak zorunda değildir. Daha önceden yaşamadıkları göğüs ağrısı olur, nefes darlığı olur, ani bir sıkıntı geliyor, gelişiyorsa muhakkak acil servise başvursunlar veya yüz on ikiyi çağırsınlar. Çünkü bu başka bir hastalığa, başka bir semptoma benzemez, ertelenmeye gelmez. Kısa sürede e, bazı hastalarımız maalesef damar tıkanır tıkanmaz ölümcül bazı komplikasyonlar gelişebiliyor, ritim bozukluğu gelişebiliyor, hastalarımızı kaybedebiliyoruz. Bu yüzden göğüs ağrısı olan, nefes darlığı olan ve bunlar ani başlayan e, bulantı, kusma, sol kolda uyuşuk, uyuşukluk eşlik edebilir, eşlik etmeyebilir. Bu hastalarımızın bu semptomları ciddiye alıp e, ya hızlı bir şekilde e, acile başvurmaları, daha da güzeli yüz on ikiyi çağırmaları gerekmektedir.
Kalp kriziyle ilgili doğru bilinen yanlışları da anlatan Doçent Doktor Türker, kalp krizi esnasında yapılması gerekenleri de anlattı.
Kalp krizi geçirme esnasında özellikle şu an toplumda yaygın olarak işte öksürün, yok toplu iğne batırın elinize, bu tarz böyle bazı şeyler sürekli sosyal medyada da yer alıyor ama bunların çok büyük bir karşılığı yok. Hastaların yanında aspirin bulunuyorsa sadece aspirin çiğnemeleri ve hızlı bir şekilde yüz on ikiyi çağırmaları yeterli.